Sevgili seyirciler, ikinci bölümle Üçgen Masa ekranların başında ve diğer tarafta dünyanın Güney Kore'sinde. <laughs> O taraf neydi ya, dur. Ee, ekvatorun aşağısına ne diyorduk? Güney yarımküre. Sarımsaklı yoğurt. Kayseri'den selamlar. Evet, kimler gelmiş kimler? Papua Yeni Gine. Nerede bir onu bile bilmiyorum ben. Sarper sen bilirsin, sen çok gezersin. Nerede bu Papua Yeni Gine?
Afrika'da.
O da mı orada? Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. İlay İngiltere'nin ee,
Sheffield.
<laughs> Sheffield ee, kasabasından bağlanıyor.
Sheffield. Oyunda.
Adam ya keşke diyor şimdi şantiye olsa da gitsem diyor mesela. Upgrade now to remove the forty, forty minute time.
Ne, ne
Herhalde.
Çünkü Zoom'da sadece görüşmeler ücretsiz.
diyor ne diyor?
<laughs> Siz de belli ki yarım saat.
Allah Allah. Yunus bir dakika kızım, bir dakika.
Yalnız soru cevapsız kaldı. Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Affedersin, ne sormuştu?
Şaşırdınız mı peki buna?
Ya ben İzmir'de bir şantiyede çalışıyordum.
Ya şimdi şöyle, şantiyecilik
Eldiven aldıramıyordum ya müteahhide. Ya eldiven bitti diyorum, eldivensiz çalışsınlar diyor adam. Ne öreceğim ben? Şantiye şefiyim. Ne öreceğim? Ustalara ne diyeceğim?
iki buçuk litre kola alacaksın. Sorunu çözeceksin ondan sonra.
Şefim diyor eldiven bitti diyor. Ayakkabım yırtıldı diyor. Müteahhide diyorum para yok alamıyor diyor. Ne öreceğim?
Ya hadi abi hadi diyeceğim müteahhit o sırada.
Onu diyemiyorsun işte. Hadi. Hadi de. Ekmek parası diyorsun.
Asya'da şöyle katılmıyorum. Şimdi şantiyede sadece yaşam şartları değil. Burada en iyi şekilde yaşasam bile konumun belli yani. Dün de zaten konuştuk bunu. Dağ başındasın. Yani yapabileceğim bir şey zaten kısıtlı. E şöyle bir gerçek var gerçekten. Hani teknik ofiste maddi olarak biraz sıkıntı var. E, yükselme o alanı biraz daha dar. Ama dediğiniz gibi kişisel bir tercih ya bu. Kendilerini tanıyıp analiz edip buna göre seçmesi lazım.
Sarper, çok önemli bir soru geldi şu anda. Ethemcan Parkan beyefendi yazmış. Sarper Bey, tarım arazisi fiyatları nasıl? Ananas tarımı yapmayı düşünüyorum.
Şöyle bir şey, bildiğim kadarıyla zaten yabancılara e, arazi satmıyorlar. Ama ananas
Zaten ciddi değildin sanırım.
ananas ticareti yani yapılabilir çünkü hakikaten çok ucuz ya. Ciddi anlamda ucuz yani. Mesela şu an Türkiye'de bilmiyorum böyle orta boy bir ananas ne kadar?
Ee, peki ülkemizde birçok mühendis var ve iş bulmakta zorlanıyorken sizler yurt dışında işi nasıl buldunuz? Bu konu hakkında önerebileceğiniz şeyler nelerdir? İlay, ben sana bir şey soracağım bu konuda. Ee, sen nasıl iş buldun İngiltere'de? Sen ne mühendisisin? Ne yapıyorsun? Bir hatırlatalım izleyicilerimize.
Ben şimdi mekatronik mühendisiyim ama burada mekatronik mühendisi olarak iş bulmadım. Ee, Ve burada işte Türkiye'den herhangi bir şekilde oturumun olmadan sadece iş bulup, mühendislik işi bulup İngiltere'ye gelmeye çalışırsanız bu çalışacağınız şirkette sizin vizeleriniz, sağlık sigortalarınız, bütün giderleriniz gerçekten çok büyük yük oluyor. Ve bu yüzden de e, çok üzgünüm ama işte ben Erciyes mezunuyum biliyorsunuz. Erciyes mezunlarını değil de atıyorum Boğaziçi'nden mezun birisi için bu kadar büyük bir maddi yükün altına girmeyi kabul ediyorlar. Burada e, şu an iş arayan arkadaşlarım var ve İngiltere yüksek lisansları olan arkadaşlarım var. Mesela bir arkadaşım var, Marmara Mekatronik Mühendisliğinden mezun. Şu an İngiltere'de, İngiltere'de yüksek lisansını tamamladı, doktorasına devam edecek. Arada çalışmak için mühendislik işi bakıyor. Ama şirketler dediğim gibi vizelerin bize çok pahalıya mal olacak. Biz buradan e, bu işi yapacak başka bir mühendis bulabiliriz deyip işe almıyorlar.
Hmm.
Ben şu an kasiyerlik yapıyorum. Benim e, önümüzdeki üç sene için iki bin yirmi dörde kadar burada oturma ve çalışma iznim var. O yüzden şirket herhangi bir yüküm olmuyor. Şu an mühendis olarak da çalışabilirim. Şu an benim tek sorunum pandemiden dolayı e, işe alımların gerçekten durmuş olması. Benim henüz daha ülkeye gene pandemiden dolayı çok fazla alışamamış olmam. Aslına bakarsanız hiç mühendislik işi de aramadım. Ama şöyle bir şey var, işte eşim burada öğrenci biliyorsunuz, doktorasını burada yapıyor. O da devletin, devlet bursiyeri aslında, Y L S Y ile geldi. İngiltere'ye gelmek e, mantıklı değil. <laughs>
Londra'ya mesafesi ne oranın?
İngiltere'de trenle iki buçuk saat, e, otobüste beş saat.
Yani bu aksan farkının sebebini merak ediyorum aslında.
Londra'nın İngilizcesi evet, Londra'da aslında biz İngiltere'nin birazcık kuzeyinde kalıyoruz, ortasında, ku- kuzey sayılabilir. Kuzey aksanları hiç Liverpool aksanı duydunuz mu bilmiyorum. Kuzey aksanı biraz dediğim gibi bizdeki böyle Laz şivesi gibi çok e, zor anlaşılır şiveler.
Hmm.
Çok yöresel kelimeleri var. O yüzden bizi zorluyor. Londra çok international bir yer olduğu için Londra'da dil konusu gerçekten hiç zorlamıyor ama Londra'da da maddi e, yetersizlikler oluyor. Çünkü burada devlet asgari ücret kadar bir burs veriyor bize.
Çok pahalıymış.
E, ve biz bu bursun yarısını burada kiraya veriyoruz.
Peki.
Ama İngiltere'de e, bursun tamamı kiraya gidiyor ve kendi cebinizden yaşam masraflarını karşılamanız gerekiyor.
Londra'da.
Ya da e, böyle sekiz odalı bir evin, <laughs> evet özür diliyorum Londra'da, sekiz odalı bir evin e, bir odasını kiralayıp çok fazla insanla birlikte yaşamanız gerekiyor. Böyle şeylerden eğer kabul edebiliyorsanız, bunları yapabilecek seviyedeyseniz o zaman tabii ki Londra'da yaşanır. Okullarda, hayatta her şey çok daha eğlenceli, çok daha güzel.
Yani bir marka üniversite dışında mühendislik okumanızın taraftarı değilim. Bir mühendis olarak şu anda özellikle inşaat mühendisliği için konuşuyorum. Piyasada çok inşaat mühendisi var arkadaşlar.
Bir tek inşaat değil yani.
Yazma ya. Üniversite sınavına girdiysen, eğer bir mühendislik tutkusu da yoksa içinizde, şu anda bakın tutkusu varsa içinizde mühendisliğin, o zaman amenna.
Bence de ya mühendis olmayın gerçekten. O kadar çok mühendis var ki.
İnşaat mühendisliğini bitirdin. Aman içim sıkıldı mühendislik mühendislik vallahi billahi ya.
Tamam.
Filtre kahve mi granül kahve mi?
Tamam, mühendisliğe dönebiliriz tekrar.
Evet arkadaşlar, inşaat mühendisliğinin puanları. <laughs> Neden?
Hayır, diğerini söyleyeyim mi? <laughs> Masumlar apartmanı mı? <laughs> Kırmızı oda.
<laughs> Karşısında ne var çok merak ettim.
Ya kucağıma gelip gelip gidiyorsun. Şurada bir yayın yapacağım lütfen ya. Venüs! Lütfen diyorum.
Aslı sen ne düşünüyorsun? Masumlar Apartmanı mı, Kırmızı Oda mı?
Kırmızı Oda benim artık içimi bayıyor. Böyle iki ya da üç bölüm izledim ama benim zaten yeterince derdim varken her bölümde yirmi beş kişinin <laughs> dünyasını sırtlanmak pek mantıklı gelmedi bana açıkçası. O yüzden artık izlemiyorum.
Evet.
Evet, teşekkürler cevabın için.
Ya ba- bana o kadar, bana bu kadar acıyarak baktı terapistim.
Teşekkür ediyoruz.
Suratına
Çok
Teşekkür ettik
tükürür
teşekkür
Aslı.
tükürür.
ederiz.
Hadi ya.
Yıllardır bu sorunun sorulmasını bekliyormuş ya.
Evet, ben, ben rüyalarımda bu soruyu... Evet.
İngiliz çayı.
Hadi bekliyorum.
İngiliz çayı diye bir şey var mı gerçekten?
Var.
Yoksa bu bir şehir efsanesi mi?
Getireyim.
Earl Grey mi?
Hayır var.
Earl Grey mi? Earl Grey mi?
Hayır değil. No, yok değil. Normal demleme poşet çay ama tek demlediğinizde, yani sütsüz içmeye çalıştığınızda çok acı bir çay. Ee, yani ben öyle sevmiyorum. Ee, ama sütle içince böyle birazcık yumuş, daha güzel oluyor. Yani süt, gerçekten sütsüz içildiğinde hiçbir şeye benzemeyen bir çay.
Ha, yani
Böyle demlik poşet gibi
Peki
aa
sallama yapıyorlar.
tam tam akşam saat beşte mi içiyorlar bunu?
iğrenç ya. Peki filtre kahve mi, granül kahve mi? <laughs> Peki.
<laughs> Gene ne geliyor acaba?
Ya burada bir soru var ama yani sarımsaklı yoğurt.
<laughs>
Burada soru nerede ben anlayamadım.
Ben de anlayamadım işte. <laughs>
O senin sipariş listen ya. Ne sorusu?
Sarper, mühendisliği babanın etkisiyle tercih ettiğiniz.
Ay Allah kahretmesin mühendisliğini ya.
Öf, öf.
Evet bak şimdi yayın kendine geliyor. Bitti mi notların ya? Gitti yine gitti. Gitti yine kendi dünyasında.
Cümlelerini yarıda kesiyorsun.
Sevgili seyirciler, bir e, Üçgen Masa programının daha sonuna geldik. Sizlerle birlikte olmak bizim için büyük bir keyif idi. Bugün çok ciddi...
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz, bize
<laughs> Sarper Bey bana seslendiğinizi düşünüyorum.
Bir dakika durur musun? Bir dakika lütfen ya.
<laughs>
Ben bir vedalaşabilir miyim?
Hayır, yok ki sen. Dediğin yok. Nasıl vedalaşacaksın?
Hayır, ne oldu, yayından niye çıktık?
Ebu Bekir. Ebubekir bizi kimse izlemiyor. Lütfen kabullen bunu artık. Yarın görüşmek üzere tekrar.